Türkiye'nin YouTube fenomenleri bir ayda ne kadar kazanıyor? Videoyu izlemeden önce lütfen destek için abone olunuz. bir numara Oyuncak Avı T V. Abone sayısı beş milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı elli yedi ila dokuz yüz yirmi bir bin dolar. iki numara Enes Batur. Abone sayısı dokuz milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı yirmi beş ila dört yüz dört bin dolar. üç numara Orkun Işıtmak. Abone sayısı altı milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı yedi ila yüz on altı bin dolar. dört numara Fatih Selim Tube. Abone sayısı beş yüz on dokuz bin. Tahmini aylık kazanç aralığı yirmi iki ila üç yüz elli dört bin dolar. beş numara Prenses Elif. Abone sayısı üç milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı yirmi bir ila üç yüz elli bin dolar. altı numara Oyuncu Yusuf. Abone sayısı yedi yüz otuz beş bin. Tahmini aylık kazanç aralığı on yedi ila iki yüz yetmiş üç bin dolar. yedi numara Prens Yankı. Abone sayısı sekiz yüz yetmiş sekiz bin. Tahmini aylık kazanç aralığı on ila yüz elli sekiz bin dolar. sekiz numara Rüyanın Çiftliği. Abone sayısı yedi yüz yetmiş dört bin. Tahmini aylık kazanç aralığı yedi ila yüz yirmi bin dolar. dokuz numara Ruhi Çenet. Abone sayısı dört milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı iki ila yüz otuz bin dolar. on numara Oyuncak Oynuyorum. Abone sayısı üç milyon. Tahmini aylık kazanç aralığı kırk dokuz ila yedi yüz doksan beş bin dolar. Siz de daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız lütfen abone olunuz.